Herkese merhabalar arkadaşlar, neden bunu?
Say hi to Topsy for me. <laughs>
Sustan sonra biz. Evet arkadaşlar, bu bölümde Baking yaptık. Bu sefer de ters ters yapa yapa ters ters dünya tersine dönecek Shcoolboy Runaway yapacağız.
Let's go!
Evet. Reklamlar gelmesi olmuyor tabii ki de. Her bölüm, her bir tane oyunda reklam geliyor.
No way! Me doing homework.
Bu sefer de arkadaşlar kapıdan kaçmaya devam edeceğiz.
Me and studying just don't go together.
Buradan bakayım, annemiz, annemiz burada var. Burada da babamız olmalı galiba. Evet. Burada bir şeyler var mı? Hiçbir şey yok tabii ki. Arkadaşlar bu arada toplulukta Berk, Berk'in beraber beşinci bölüm sezon finalinde hangisini izlediniz? Elif mi Berk'in mi? Ben en çok Elif'e üzüldüm. Çünkü kendini intihar etti. Bir dakika. Yok lan, bez olsun lan. Be ay. Bez olması. Yes be, lamba. Çok iyi. Şimdi ilk önce babayı mı halledelim yoksa anayı mı? Abi şimdi şuraya saklanacağım, evet. Anneyi halledelim bence.
Wait a minute.
Allahu Ekber. Çok iyi. Şimdi yok lan burada. Çabuk bulmamız lazım. Yok, Allah kahretsin. Evet evet evet. Bir daha yapacağız. Sonrasında burada.
The team is full of idiots.
Selamünaleyküm. Aha, bunu yapmadık. Burada olabilir. Burada bazen arkadaşlar araba anahtarı çıkıyor. Lan. Arkadaşlar burada Squid Game üç günden başlamış demeyi unutmayın. Şimdi babayı halledelim bence. Arkadaşlar bu arada altıncı bölüm.
I would show
Hayır ya. Ama bunu istemiyorum. O yüzden de burada ev anahtarı olmalı. Burada bir boş bir şey yok. Evet, burada söylemiştim size, burada bir boş bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımızı açacağız. Çok iyi. Sonrasında bunu hallederiz.
Anyone from an ad or something?
Hadi. Neye basacağız? Her gün değişiyor bunun ya. Açılıyor, açılıyor. Lan bu neden açıyor? Çok iyi. Çok iyi. O sırada anne duyuyor. Hadi hadi. Dın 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 dın. Kapı sesi gelmeli. Çok iyi.
To go water the plants.
Dur. Lan.
I need to go pee.
Allah.
Come here!
Bak. Allah belanı vermesin senin.
Gotcha! Do twenty squats quickly! One, one.
Açıyorum yapıp geliyorum. Değil mi arkadaşlar?
Watch yourself. Behave well from now on.
Evet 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 evet. Üç gün oldu. Çok iyi, çok iyi. Şimdi arkadaşlar neyse açıyorum. Şöyle açalım. Çok iyi. Şimdi bezi alacağız. Abi inşallah şey, bir şey çıkar. Ee, çok iyi. Çok iyi. Buradan kaçmayacağım. Ey, bez nerede lan? Bez burada. Kapansana. Çok iyi. Şimdi de böyle yapıp buraya saklanacağım. Böyle yapıp buraya saklanamaz. Evet, saklanabilirmişiz.
Here we go again.
Çok yapacağım. Işığı kapatacağım. Çok koymalıyız. Duyar duymaz kapatacağım. Haydi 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 haydi.
Açıl.
I need to get back to my room quickly.
Açsana.
I hope I don't get caught. I hope I don't get caught. Wait. Was someone here?
Bir şey anlama, bir şey anlama.
Strange. I heard something for sure. Maybe it was in another room.
Bunu da koyuyor.
Hmm. Well, okay.
Çok iyi. Evet şimdi şimdi. Allah belanı. Abi şimdi dışarı, şimdi biz lan lan. Çok iyi.
I'm coming.
Deniz blok gelsin mi arkadaşlar? Yani belki gelir. Belki.
Someone wrote. I should check.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Böyle yapalım.
I need to create a smoke screen.
Oradan da şunu yapalım. Bakalım kaçmış. dokuz dört dokuz yüz doksan dört dokuz dört yedi dokuz dört yedi. Böyle yapacağım. Bir de ders okuyacağım. Hala bilmiyor benim.
Keep at it. Don't get distracted.
Tamam anneciğim. Tamam anneciğim. Çok iyi. dokuz dokuz yüz kırk yedi idi galiba, evet.
Oh, damn! <laughs> So much smoke!
Well, where?
All right.
Yok. Şimdi hiç hiçbir şey olmaz. Orada da bulup bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Hadi annem çıksın, hadi annem çıksın, hadi annem çıksın. İnşallah çıkmıştır. Çıkmış. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Burada bir şeyler var mıydı? Yok muydu? Yes, sekiz ama bize lazım. Hiç yok. Yok mu? Burada değilmiş. O zaman dışarıda olmalı. Bakın burada bir şey yok güzel. Yok. Burada yok. Çok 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 iyi.
Çünkü sonuçta babayı hallederiz. Bakalım annemiz burada mı? Değilmiş galiba. İnşallah annemiz yoktu. Yes be. Şimdi babayı halledelim. Otur ya benim.
The team is full of idiots.
Hadi. Galiba buydu. Hadi. Yes. Şimdi seksen dört seksen.
Something's pressing. I'll go to the toilet.
Çok iyi. Tuvalete yirmi kere ben burada çıkıp buradaki şeyi atalım. Çok iyi abi. Harika ötesi gidiyoruz. Bir şeyler yoktur. Yes be. Yapalım. Biliyorum, çok iyi. Ve kontrol etmeye geldi arkadaşlar.
I need to check if this fool is studying.
Bir şey yok. Bir şey yok. Evet, gelip bana bırakacak galiba. Hı.
Then you'll tell what you learned. <laughs>
Çok iyiyiz abi. Şimdi gidelim. Ay, ben bunu istemiyorum ki. Galiba
The team is full of idiots.
dışarıda. Tamam. Çok iyi baba. Belki şuraya gelebiliyoruz. Burada da. Çok iyi. Çok iyi. İnşallah şuraya gelmez. Yes. Kaç.
From outside.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Wait a second. Is it just me?
Or I'll go check the
Abi galiba bitiriyoruz.
I thought I was done for.
Galiba bitiriyoruz abicim. Bir şey oldu.
I'm gonna lose it.
Çabuk ol, kaç.
What? Stop right there!
Lan atılmadı ya. Lan atılmadı. Anladım. Yes.
If there's nothing to clean the floor with, you'll be. You should always clean the toilet since you're doing so well.
Bir de geliyor ya. Bir de yapacağız. Hadi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Galiba son sondayız. Ben
Let's run outside while we have time.
Rascal!
çok iyi nasıl
Stop right there!
Anladım ya.
Wasn't I told you?
Arkadaşlar maalesef yapamadık. Belki yedinci bölümde yaparız. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Leave a nice review if you want some more.
Nasıl?